Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şarkıcı Demet Akalın sosyal medya hesabından TikTok kapatılsın diye video paylaştı. TikTok'un yeni soyguncuları. Anneler babalar dikkat. Bana hediye gönder deyip kartımı hortumlamak ne ya? Umarım Apple küçük çocukların bu korunmasız hatasını görür.
Hira bugün moladayken, online derste, biz de canlı yayındayken TikTok'a giriyor. Birisini, o bize gelen kızlardan birinin canlı yayınına giriyor. Kız bana çiçek gönder, böcek gönder. Teşekkür ederim Hira. Ve kredi kartımdan 7000 lira çekiliyor. Şimdi konuşuyorum TikToker'la. Bunun diyor muhatabı Apple. Apple'a başvuruyoruz. Apple'dan geri dönüş yok. Yarın canlı işte desk bilmem neleri varmış. Bu nasıl bir sahtekarlık? Yani bu nasıl bir soygunculuk arkadaşım? Aa, hayatımda böyle bir şey görmedim. TikToker gelsen kredi kartı başka telefona tanımlı ve sen çocuğun iPad'inden 7000 lira. Arkadaşlar bak, anneler babalar uyarıyorum. 950 950 950 950 sürekli para çekiliyor. Artık kartın çocuk bunun paralı olduğunu bilemez. Yani bu resmen soygunculuk. Yani ben başka bir şey ad veremedim, bilmiyorum siz ne dersiniz. Yani anneleri babaları tabii ki uyarmak istiyorum. Artık kredi kartınızı mı iptal edersiniz? Çocuklara ne kadar işte evde olmayınca böyle bir şekilde giriliyor. Yani muhatapla konuşuyorsun. Yo, herkese genel teşekkür eder diyor. Ya genel teşekkür var mı ya? Ya gelen küçücük bir kız yani. Ya ne kadar ayıp şeyler ya. Ay hırsızlık resmen bu yani. Ha resmen eğlence video şeyleri olan yer TikToker resmen <laughs> ben inanamıyorum yani şu an. Vallahi inanamıyorum. Ha, birçok arkadaşım Apple'dan parasını geri almış. Umarım biz de alırız. <laughs> Yani çünkü ne bileyim ben. Yani hak etmediğiniz bir para, çocukları böyle şeyler için kullanmayın. Çok ayıp ya. Yani gerçekten çok ayıp. Çocuklar hep bunda maruz kalıyor dedi. Bir tanesiyle konuştum. TikToker'cıyla. Nasıl maruz kalıyor ya?
Evet arkadaşlar, videomuzu beğenip kanalımıza üye olup bize destek olmayı unutmayın.
Ha, böyle bir şey olabilir mi yani? Ne kadar ayıp, ne kadar günah.